Hocam, hani Antep'te görüşecektik?
Ama Antep'te görüşecektik ama dayanamadık. Yol üzeri Elazığ'da durduk. Şimdi Elazığ'da güzel bir kebapçıdayız. Kamil Usta'nın yerindeyiz. Kamil Usta'nın yerinde güzel bir kebap yiyeceğiz. Ondan sonra devam. Gözlüğümü takın ki kebapları iyi göreyim.
Nerede?
Yani bu mezeler böyle ezme var, salata var, cacık var, soğan.
Yok da.
Ama asıl ana yemek gelecek daha.
Xalo sen ne içiyorsun? Kola. Almış kolasını.
Sen ne diyorsun bu işe? Hani yemeyecek bir şeye kadar.
Öne oluşturur ya.
Antep'e kadar.
Bu ön atıştırma.
Ha, bu sayılmıyor. Ha, bu meze.
Kebap.
Bu meze. Çerez bu çerez.
O zaman kebap bekleyelim.
Yani çerez bunu saymıyor. Bu kebap saymıyoruz. Bakalım bu soğanı nasılmış?
Bu neymiş? Soğan.
Soğan. Enteresan bir şey ya.
Soğan bildiğimiz soğan.
Soğanı şeyde yapmışlar. Közde.
Sarımsak yiyorsun soğan. Mutfağın sevdiği şey.
Mursa çok seviyor evet. Bu acı ezme. Buna da bakalım. Buna biraz tuz lazım.
Senin sevdiğin şeyi bol domatesli.
Ama soğan güzel olmuş.
Acı mı?
Güzel. Oğlum biraz tuz atmamız lazım. Tuz nerede? Burada.
Her şey tuzsuz.
Oo, buraya da atalım. Bu tuz. Buraya da atalım. Biraz da sana atalım.
Soğan attın mı?
İyi o zaman kebap bekleyelim.
Kebap bekleyelim. Kebap gelsin.
Tuzluya mı kokmasın?
Tamam.
Evet, bu da beklediğimiz kebap şimdi. Ekmeğimizi şöyle kaldırıyoruz. Tamam mı?
Sürpriz.
Sürpriz çıkıyor saç ekmeği. Saç ekmeğini de alıyorsun böyle. Ondan sonra burada bir şişimizi alıyoruz.
Ciğer.
Sıcak mı?
Tabii.
Sıcak.
İstersen tel çevirirse yoksa şişlerden çekeyim size.
Ha, ben böyle
İsterseniz yapın.
alıyoruz şimdi bunu. Ondan sonra bu ciğermiş.
Ciğer mi?
Hı, çok güzel. Ciğer. Beğendin kalın.
Daha da yemedim.
İyi.
Görüntü güzel.
Görüntü güzel. Tadı da güzel. Tamam.
Bakalım.
Evet, bir yiyelim sonra görüşürüz.
Xalo fikrini alalım.
Güzel, yumuşak. Lokum, lokum.
Ekmeğimiz de taze.
Lokum.
Burada ekmek de saç ekmeği alın.
İyi, afiyet olsun.
Peki.
Girişmişsin hocam.
Vallahi girişmişim, çok lezzetli. Bak kaburga.
Yaklaştır.
Bak kaburga dediğim böyle olmalı. Yani görüyorsun kaburgayı. Hafif yağlı, daha çok böyle kurutulmamış. Akıyor, akıyor. Kaburgaları burada akıyor bak böyle. Aktı.
Oh.
Biraz uzatayım. Halo. Halo çeri halo.
Afiyet olsun inşallah.
Evet sevgili dostlar, bugün Antep'teyiz. Antep'te tarihi bir konağın içerisindeyiz. Bu akşam burada uyuduk. Oranın üzerine yorumumuzu daha sonra dile getireceğiz. Şimdi işte böyle gördüğünüz gibi fışkiye altında kahvaltı yapacağız.
Havuz başı.
Ne var menümüzde?
Halı sen duyguların ne var? Yumurta mı duyguların? Sucuk ne duyguları var?
Güzel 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 şeyler var.
Değil mi?
Nostaljik bir kahvaltı, köy kahvaltısı. Ve kuşumuz var. Bir tane muhabbet kuşumuz var.
Kuş ötüyor mu?
Ötüyor muhabbet kuşumuz.
Sabahtan evet burada ötüyordu.
Aslında güzel bir ortam. Tabii lezzet yüksek olmaması lazım.
Evet.
Köy ekmeğimiz. Her şey çok güzel.
Akşam bir neydi o, Behran mı içtik? Akşam bir Behran.
Beyran.
Ama çekemedik. Daha sonra çekeceğiz. Gerçekten de çok güzel kebaplar var. Nereye gidiyorsun? Taze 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 kebaplar.
Tüm şehir kebapçıymış gibi kokuyor.
Aynen. Her taraf sanki şehir yanıyor. Duman içinde. <laughs> Her taraf kebap kokuyor. Üstümüz başımız kebap kokuyor.
Gazi Tuz. Gazi Tuz diye.
Evet. <laughs> Gazi Suriye. Evet. Yani Gazi Antep'ti burası ama bu arada Gazi Suriye olmuş. Onu söylemek lazım. Görüşmek üzere.
Afiyet olsun halıcım.
Var mı özel dikkat edilmesi gereken bir şey var mı?
Bu nedir?
Bu menengiç kahvesi.
Neydi?
Menengiç kahvesi fıstıktan yapılıyor. Kofein yok içinde.
Çiğ pasta.
Tamam. Böyle güzel bir şey, bakayım kokusu. Sütlü yapılıyor. Sütlü, şekerli, fıstıktan yapılan ve kofeinsiz bir kahve türü. Yakma kendini.
Bu ne abi?
Yakma kendini.
Bu ne halu? Su geliyor.
Bu da doğal serinletici ortam.
İyi.
Güzel, hafifmiş.
Hafif. Alakasız bir şey.
<laughs> Afiyet olsun. <laughs>
Demek her şeyi denememek lazım. <laughs>
Öyle her şeyi yememek lazımmış.
Denemek lazım. Geldiğin zaman deneyeceksin. Her şeyi beğenmeyebilirsin. Yani içilir <laughs> ama Türk kahvesi bundan güzel.
Ya tavsiye etmem.
Buraya geldiğinizde bunu içmeyin. <laughs> Afiyet olsun.
Tamam.
Bu arkadaşlar nereye yürüyor?
Nereye yürüyoruz? Kaburgacıya yürüyoruz.
Bilmeyen bir yolu
Kaburgacı İsmail.
Siz daha yemek yemediniz mi?
O demedi. Arada bir saat geçti.
O ara öğündü.
<laughs> Arada bir saat geçti.
<laughs>
Onu yiyelim, üzerine bir de tatlı yiyelim.
Patlayacak sıkıntı yok.
Sıcak sıcak, bir de Antep'te sıcak olmasa var ya ne yeriz. Sıcaklar bırakmıyor.
Akşama da üstüne bir kebap daha yeriz.
Aa, ona bakacağız. Belki yine çorba içerim ben. Etli paça çorba. Ejder dün içmiş de o güzeldi.
O dün içinde kaldı senin değil mi?
Ha, etli paça çorba içerim.
Ben de bir beyran içerim ki arkadaşlar görsün.
Ama acısız olsun. Dün bir acılı çorba içtik, yandım ya. Vay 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 vay, ne acıydı, ne acıydı, ne acıydı.
Yandım anam yandım. Bize şey abi oydan abi şöyle.
He.
Bizi fenomen ede abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi, hoş geldiniz.
Hadi oğlum.
Devrim abi.
Şimdi neredeyiz? Kaburgacı Kenan'dayız. Size söz verdiğimiz gibi yine yemek başındayız. Bu kaburga ama böyle kemiksiz kaburga. Afat bir şey. Desene. Gerçekten çok güzel.
Nasıl?
O yağ suyu falan var ya, sen böyle ağzından vay be. Peki. Afat bir şeymiş. Gerçekten çok güzel.
Kamera elimde kaldı.
Nasıl?
Allah kabul etsin kurban gibi.
Vallahi çok güzel.
Çok güzel oluyor.
Gel bir buyurun. Kurban gibi. Kurban gibi.
<laughs>
Hayır, soğutma, soğutma, ye.
İyi mi?
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Domatesi.
Çok lezzetli. Bir de bu Urfa mıydı? Acılı. Soğutma, soğutma ye, soğutma ye.
Ekmeğe bakalım.
Soğutma ye. Ekmek pide gibi. Ekmek.
Bir de bir şey daha gelecek. Ne söyledik?
Küşleme mi söyledin?
Küşleme kuşbaşı. Yarım porsiyon. Hadi afiyet olsun. Nedir bu? Küşleme istedik.
Kapat bir şey. Ve bu arada diğerlerini temizledik.
Tadı kırmızı.
Şuna bakayım.
Çok iyi. Öbürleri gibi. Bunlar bitti ama.
Evet, burayı sildik süpürdük. Şimdi bunu da yarım porsiyon aldık denemek için.
Yani Antep'e gelince nereye geliyoruz?
Ama gerçekten çok çok lezzetli. Bayağı lezzetli bir şey.
Kaburgacı Kenan aklınızda kalsın.
Bayağı lezzetli bir şeyler.
Tavsiye ediyoruz. Oh.
Oh, şifa olsun.
Şimdi taksiye binip <laughs> tatlıcı mı? Ha.
Güzel yedik. Şimdi de gidip künefe yiyeceğiz. Bir de katmer yiyeceğiz. Ya künefe yiyeceğiz, sen ne yiyeceksin? Künefe mi katmer mi?
Bilmiyorum ki. Ne? Katmer.
Katmer. Herhalde ben de katmer yiyeceğim. Sen de künefe yersin.
Herhalde.
Güzel doyduk, güzel.
Ha, evet.
Sevgili dostlar, değerli takipçiler, bugün Kenan, Kaburgacı Kenan Usta'nın yerindeydik ve çok lezzetli, gerçekten çok lezzetli yemekler yedik. Elinize sağlık. Yani kesinlikle devam öneriyoruz.
Afiyet olsun.
Antep'e gelen dostlarımız mutlaka uğrayıp bu leziz tatları alsınlar diye öneriyoruz.
Şifa olsun. Önce konuşalım. Çok güzel. Şifa olsun.
Ha. Yine yiyorsunuz.
Bizler de tatlı yiyoruz. Yemek yedik. Şimdi tatlıdan sıra bu gördüğünüz katmer. Bakın kıtır kıtır oluyor mu? Kırç oluyor mu? Bak böyle ses çıkıyor mu? Evet. Ses çıkıyor. Böyle.
Bir de ısır.
Hı. Bir de künefe gelecek. Künefe de yiyeceğiz. Hı?
Akşama ne yiyeceğiz?
Yeter artık. Yeter. Yemiyor. Öldüm. Hasan Ejder çok güzelmiş.
Biraz bekleyeyim ya soğusun. Güzel koy. Gırç yapsın.
Çok kırgınım
İyi mi?
dostlarıma.
Yok yok.
Alsana Xalo.
Çok sıcak ya.
Sıradaki.
Künefe.
Sıradaki künefe. Biraz da bu şeyi koyalım üzerine. Çam fıstığı. Ah, elim yandı.
Laka.
Alo bu kadar. Alo, alo, alo. Dur hadi bu kadar.
Anakum. Ağzımıza gelmiyor.
Ye ya.
Bir nefes alalım ya.
Olur mu? Nefes yok, yemek zorundasın. Bak şuraya bak. Şuraya bak.
Sırf yaşamak için yiyoruz ha. Başka derdimiz yok.
Sırf ayakta kalmak için yiyoruz.
Kalabilmek için.
<laughs> Ayakta kalabilmek için yiyoruz.
Başka derdimiz yok. Ya da esnaf para kazansın diye.
Ya bu çocuğun yüzüne var ya, perişan olduk. Bilmiyorum kaç kilo aldık ya. Bu arada.
Ye ye yürüyüş yap. Ye ye yürüyüş yap.
Hey dayı.
Ya bu kadar.
Biraz nefes alayım ya.
Eyvallah.
Çok sıcak ya hava.
<laughs> Perişan olduk. <laughs>
Ben gibi diyorsa geçti sen düşün orada.
Ya sen hayır diyorsan.
Bu işe bir iş var.
Ama sana bir şey söyleyeyim bak, bunu yes mideni rahatlatır. Vallahi ciddi söylüyorum.
Tahmin ediyorum. Abi çok sıcak ama ya.
Acayip bir şey. Güzel değil ya.
Abi sıcak acı hep mahvediyor beni.
<laughs>
Aa, erkek bir ilaç ver. Bir mide ilacı.
Dayının ilaç çorbasını atsana baba.
Bir mide ilacı.
Adam yiyor üzerine ilaç içiyor. Yiyor üzerine ilaç içiyor. O ilaçlar neye yarıyor abi?
Olsun hiçbir şey. Mutlaka bir şey yarıyordur ya.
Ya var bir hikmeti de anlayamadım ben ya.
<laughs>
<laughs>
Katmeri künefere bandırdı ya. <laughs>
Abi ziyan olmasın ne para verdik ya.
Doğru diyorsun. <laughs>
Gaza geliyorsun çok sipariş veriyorsun sonra yemiyorsun.
Oh.
Ha.
Hayırdır hocam?
Haloya bak haloya. Yedi yedi yedi, şimdi eczaneye gitti. Eritecek bir şeyler alıyor. <laughs> Adama diyor ki ya ben çok yedim, yemek de istiyorum da bir hap ver de eritim bunları bir de üzerine yiyeyim. Bak bak. Al gel bak.
O değil.
Dur, geliyor mu ha? Geliyor, gel bak. <clears throat> Alo.
Sen Allah seversen ne ilacı aldın? Eritme ilacı mı? He?
Söylemeyeceğim.
Ne ilacı aldın? Dur söyle.
Söylemeyeceğim.
<laughs> Dedin mi? Ya ben çok şişim. Bir hap verin de eritin tekrar yiyeyim bir de üzerine.
Ya kazanmışsın.
He? Vallahi. <laughs> Hele bir bakın ne aldı.
Bitir abi.
Hele.
Bitir abi, bitir.
Şimdi Antep Kalesi'nin üzerindeyiz. Şurada da Antep'i görebilirsiniz.
Birazdan.
Mein Sohn, çek bakalım Antep'i, böyle kuş bakışı. Antep'i görebilirsiniz.
Doğu'nun iyi giderdi şimdi.
Evet. Biz de işte dolaşarak biraz eritmeye çalışıyoruz.
Akşama.
Bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin. Yok. Alo.
Yoğurt yiyelim, yoğurt akşamı.
Yoğurt. Ama zeltalı. Zeltalı yoğurt.
Köy yoğurt olsa öyle süzme yoğurt.
Aa. Çok yedik be hacı.
Kalenin dibinden yer ben ola.
Evet, burada biz bu arada tekrardan acıktık. Arkadaşlar Allah razı olsun, yemek yapıyor birisi. Aşure yapıyor, birisi ne gözleme mi?
Gözleme yapıyor.
O da gözleme yapıyor bize. Neli olsun gözleme?
Kaşık peynirli.
Kaşar peynir. Bir tane kaşar peynirli arkadaşlar. Allah gözünü doyursun. Daha 10 dakika önce yedim.
Daha eczaneye gittin daha yeni.
Vallahi daha yine eczaneye gittim, hap
<laughs>
1921'de imzalanan protokolden sonra Fransızlar Fransızlar şehri teslim aldığında şehirde bulunan 10.000 civarındaki hanenin 8.000'i çoktan yok olmuş ve mücadeleler
aldım. Gel gel gidelim, yoksa iştahımız açılacak. Bakayım. Kim?
Ey paşam.
sırasında Antep'te 7.000'e yakını şehit verilmiş.
Mustafa Kemal. Hiç benzetmemişler. Neymiş Mustafa Kemal? Hiç benzetmemişler. Şimdi bunlar hangisi Mustafa Kemal? Mesela karıştırıyor.
Fark etmiyor. Ele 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 aklımını aklımını. Başta millet terin.
Hayrola, neye ağıt yakıyorsun?
Kale yakıyor.
Kaleye ağıt yakıyorsun.
Kalenin çöküşünü.
Taşlara mı?
Burada ne ağaçlar yaşamış, burada ne alanlar yaşamış. İnsanlar burada ne kadar acıkmış biliyor musun?
Acıkmış.
Hepsi az susuz o şekilde. Ama bak o zaman böyle su fabrikası varmış. Bak arkanda bir tane su fabrikası var.
<laughs> Antik pet.
Antik pet. Ha, ama bunlar bak su oluğu. Burası.
Burada hamam var.
Bak burası su oluğu.
Çünkü şurası hamammış eskiden.
Aynen orada hamammış. Suyu da buradan gelip aşağı akıyor gidiyor.
Antep'in hamamları oradan kalma. Antep'in hamamları.
Abi aga kayıyor ya, dikkat et. Le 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 le. Düşersin. Ne neyse yapışırsın. Babu ki.
Bu gide bunlar da bu da o dönem Antep'te halay çekenlerin aşkına olsun.
Aşk olsun.
Ha, onlar da güzel halay çekmişler.
Yani.
Ama Anteplerin şeyi çok enteresan ya. Adam bizim isyan Türklerle halay çekiyorlar ya. Acaba o zamanlar da öyle miydi hocam?
Bilemiyorum.
Eskilerde, çok eskilerde.
Onu evde sormak lazım.
Onu Edo'ya soralım. Edo bir cevap bulsun buna.
Kızıl Tuğ çektiler ya.
He, Kızıltuğ'un şey var, ruhunda ne var diyor?
Sızı.
Sızı var. Türküsünde adamlar halay çekiyor. Antep'in insanları.
Afiyet olsun.
Teşekkürler dostum.
Sağ olasın.
Sabah sabah iyisiniz ha.
Günaydın.
Ne yiyorsunuz?
Evet, sabah sabah ne yiyoruz? Kahvaltıda beyran ve et paça.
Etli.
Et paça yiyoruz kahvaltıda.
Eyvallah.
Bunu çok iyi olduğunu söylediler. O yüzden denemeye geldik. Şimdi böyle beyran ve et paça deneyeceğiz.
Ha, ustadandan.
Bakalım güzel mi? Ha, bu da ustadan ikram.
Eyvallah usta.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağ olsun şefim.
Ha.
Lezzetli gözüküyor. Yiyeceğiz.
Sıcak. Bir üfleyin sonra yiyin.
Evet.
Gerçekten sıcak.
Acı var mı acı?
Acı yok. Acı burada değil.
Acı atacağız.
Biraz
Oo.
Beyran'ı anlatır mısın dostlara, bilmeyen dostlara?
Beyran sen çektin mi içeride?
Çektim ha.
Beyran yani pilav altta konuyor, pirinç pilavı.
Gösteririm de.
Üzerine et, ondan sonra da kaynatılıyor böyle pilavlı etli. Sabah sabah ağırlıklı olarak yenilen bir çorba. Enteresan bir şey. Niye sabah bilmiyorum. Akşam da yenilir. Evet, bu Antep'te aslında şeydi. Bu arada söyleyeyim. Antep'te şimdilik son yemeğimiz. Yemekten sonra yola çıkacağız. Urfa'ya gideceğiz. Ondan sonra orada gez, gör, ye ile devam.
Devam. Hırrı.
Evet sevgili dostlar, Antep'te, Gaziantep'teki son günümüz. Çorbalarımızı içtik. Görüyorsunuz. Oku bakın Xalo ne yazıyor burada?
Gaziantep yazıyor.
Gaziantep. Burada Gaziantep Kalesi.
Av kalesidir.
Dün dolaşmıştık orayı. Çorbamızı da içtik. Şimdi de Urfa'ya doğru yola çıkıyoruz.
Doğru yola çıkacağız.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle.
Yemeğe devam.
Yemek? Yemek Urfa'dan.
Antep'te ya. Burada değil. Şey Urfa'da.
Tamam. Orada Urfa'nın etrafı.
Burada bir ara verelim. Ezelde Urfalıyam. Güzel. Abi sonra deli deli bunlar. Çorba çarptı. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
<laughs>